Ama hızlandı vallahi.
Saat üç bak tam tersiymiş, görüyor musun?
Camın altına gel.
Yağmur yağıyor değil mi? Oo.
Ha, bir çiçek gibi güzel. Ay, telefon kayboldu ortalıkta. Halbuki üçte yağmur yok dedi. Tam tersi oldu, görüyor musun? Bak işte.
Oo, çok hızlandı. Hadi gidelim. Uzun mu yolumuz?
Ya haydi haydi seyfetlenmeyin haydi.
Ama yağmurda daha güzel oluyor.
Dede.
Vallahi yağmurdan izlemek daha güzel.
Değil mi Ahmet? Yağmur daha güzel. Ha?
Evet.
Ya buraya gelin buraya.
Ne var orada?
Buraya yağmur yok gelin.
Sığınak buldun mu? Oraya nasıl gelecek?
Ben o kadar gelmiyor.
Gel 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 gir.
Gel yavrum gel.
Yanaş.
Amazon yağmurları.
Allah'ım sen yardım et bize. Ama hiç ağzım yok yağmurda. Boğaz hiç durmuyor abi.
Ya yağmur da yağsa. Ya bence gidelim ıslanalım, ne olacak ki?
Senin üstündeki şey ıslandı.
Gel yavrum gel, sen kaldın mı?
Oğlum hasta hasta olursunuz lan.
Gel. Karamel.
Gel Karamel.
Ömer Faruk arıyor.
Piş, piş, görmedi mi o bizi?